Merhaba benim güzel canım takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına kalanşo çiçeklerimle geldim. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar, kalanşo kızlarım hepsini açtı. Bakın tomurcuk halinde olanlar da var. Şöyle göstermek istiyorum teker teker tomurcuklarını sevgili dostlarım. Bakın şöyle hepsi tomurcukta, ufak ufak açan da var. Buradaki e, çiçeğim arkadaşlar, şöyle uç kısmı odaklamaya çalışayım. Bir saniye odaklamaya çalıştıkça zaten muhakkak odaklanmaz. Her zamanki gibi. Bakın uç kısmı pembe gözüküyor ama şöyle çok güzel mi güzel, tatlı mı tatlı bir kırmızı şeyimle karşınızdayım. Şimdi burada da sevgili dostlarım turuncu şeyim var. Kohlera dedim yanlışlıkla, kalanşo kızım var. Bakın her tarafı tomurcukta. Yaprakların ne kadar taze, canlı, parlak olduğunu görüyorsunuz sevgili dostlarım. Benim de e, çiçeğim böyle parlak, taze olsun diyorsanız dediklerimi harfiyen uygulayın. Arkadaşlar budama zamanı geldiğinde muhakkak budamasını yapıyorum. Her sene toprağını e, düzenli bir şekilde değiştiriyorum. Kürlerini veriyorum. Güneşine dikkat ediyorum. Bakın sevgili dostlarım, bu da pembe açacak. Bu uçuk bir pembe açar bu zaten. Böyle e, beyaz gibi gözüküyor. Bakın şöyle göstereyim. Her tarafı tomurcuk. Görmüş olduğunuz üzere ne kadar parlak, ne kadar güzel olduğunu sizler de görüyorsunuz. Şimdi bir diğer konu ise sevgili dostlarım, kış ayında biz bu kalanşo çiçeklerini nerede konumlandırmalıyız? Arkadaşlar şimdi ben kalanşo çiçeklerimi doğrudan pencerenin önüne koyuyorum. Ee, oradan güneşini alıyor, havasını alıyor, aydınlığını alıyor. Ama yazın bunu yapmıyoruz tabii ki de. Sadece kış aylarında camın önüne koyuyorum. Çünkü e, kohle, e, kohlera çiçeği dilime takılı kaldı, Allah Allah. Kalanşo çiçekleri sevgili dostlarım havayı, aydınlığı, güneşi seviyor. Ama kış ayında tabii, yaz ayında çok fazla aşırı güneşi sevmiyor. Kalanşo çiçekleri arkadaşlar bir de hani çok hassas ve narin bir çiçek türüdür. Ne çok fazla sıcağı ne çok fazla e, soğuğu sever. O yüzden onun orta halini ayarlamamız gerekiyor. Ve bir, e, neden pencerenin önüne koydum konusuna gelirsek de, uzak bir yere koyduğumda arkadaşlar kış ayında hani çok fazla evimizi havalandıramıyoruz. Doğruyu söylemek gerekiyorsa en fazla bir hani camımız yarım saat açık olabiliyor. E, kalanşo çiçekleri de böyle havadar, aydınlık, hani oksijeni bol olan bir yeri sevdiği için o yüzden kış aylarında e, camımın önüne koyuyorum. Ama tabii ki de yakmayacak şekilde. Şimdi o güneş, hani havanın güneşi vuruyor. Bir de e, kalorifer peteğinin güneşi de vuruyor sevgili dostlarım.
Sıcak bir arada olduğu için sevgili dostlarım çok fazla sıcağa maruz kaldığı için hani sulamasını sık yapıyorum. Mesela ben üç güne bir, dört güne bir suluyorum. Ama siz per, hani doğrudan camın önüne koymadıysanız, sulamalarınız azsa, yani sulamalarınız azsa dediysem şunu söylemek istiyorum. Hani toprağınız tam kurumadan sulama yapmayın. Ya toprağınızı sulayacağınız zaman muhakkak kontrol edin. Ee, şöyle kontrol edin. Toprağınıza elinizle değil, elinizi değdikten sonra eğer alt tarafı nemli değilse o zaman sulamasını yapmanızı tavsiye ederim. Ee, kalanşo çiçeklerini çok fazla üst üste sulama yaptığınızda sevgili dostlarım maalesef ki hani çok kötü sonuçlar veriyor ve hastalanıyor. Yap, yapraklarında dökülme oluyor. Bakın yapraklarında yumuşama oluyor. Ya yeşilken böyle arkadaşlar hani kopuyor veyahut da böyle sararıp kopmalar oluyor. Daha sonra ise bu arkadaşlar kopmaların sebebi bir, çok aşırı sulamaktan olur. Hani böyle yeşilken bile kopar. Ee, ikinci neden ise bakın e, bir de sulamamaktan da kopar. Yani diyeceksiniz nasıl oluyor? Şimdi çok aşırı suladığınızda kök çürümesi oluyor. Ve o yüzden kök çürümesi olduğu için sevgili dostlarım yapraklarını teker teker döküyor. Bu sefer de e, sulama yapmadığınızda da teker teker döküyor. Çünkü su istiyor ve çok aşırı derecede susadığı için e, böyle dökülmeler de oluyor. Yani ikisinin hassas derecesini ayarlamak lazım. Muhakkak ama muhakkak dikkat edin. Suyuna dikkat edin. Şimdi kapak fotoğrafında bir resim var. Ee, bir de şöyle maşallah subhanallah demek istiyorum. Ee, kürüme geçmeden önce arkadaşlar, yani şöyle tekrardan göstereyim, bir orman gibi adeta sanki e, hani dizili ormanlarda çiçekler açmış gibi <laughs> ne kadar gür, ne kadar parlak, ne kadar canlı olduğunu görüyorsunuzdur. E, şimdi bakın kapak fotoğrafına geçiyorum. Sevgili dostlarım, kapak fotoğrafında görmüş olduğunuz üzere bardağın içinde e, patates kabukları var. Bu patates kabukları neye yarar? Patates neye yarar? E, çok dikkatli dinlemenizi istiyorum burayı. Neden dikkatli dinleyeceksiniz diye soracak olursanız. Şimdi bu patates kürlerini ben sadece kış aylarında veriyorum. Yaz aylarında vermiyorum. Patates kürleri yaz aylarında verildiğinde çiçeklerinize sineklenme yapar. Muhakkak bunu dikkat edin sevgili dostlarım. Hani bu ayrıntıyı görmemezlikten gelmeyin. Çünkü çok önemli bir şeydir. Ee, nasıl vereceğiz peki kürü? Hemen ondan tarif edeceğim. Bakın sevgili dostlarım, böyle kabuklarını e, sıcak suya ıslattığınızda da bir litre suyun içine bir çay bardağı patates suyunu karıştırıp saksıların büyüklüğüne göre Birer çay bardağı gelecek şekilde verebilirsiniz. Ama eğer patates haşlaması yaptığınızda tuz atmadığınız sürece o suyu da kullanabilirsiniz. bir litre suyla seyreltip, yani bir litre suyla e, patates mesela azsa, hani haşladığınız patates azsa sevgili dostlarım bir su bardağı. Eğer patatesten çok fazla bir patates haşladıysanız, patates haşlama patatesiniz, patatesiniz çok yoğunsa arkadaşlar bir litre suyun içine e, bir çay bardağı haşlanmış patates suyu da ekleyebilirsiniz. Öyle de yapabilirsiniz. Şu an ben e, kür işlemi yapmayacağım. Neden kür işlemi yapmayacağım? Arkadaşlar e, açmış olan bir çiçeği hiçbir zaman, yani açmakta olan, tomurcukta olan e, kalanşo çiçeğine hiçbir zaman e, kür yapılmaz. Neden kür yapılmaz? Zaten açıyor zaten. E, gerekli vitaminlerini ben daha önceden yaptığım için bir önceki videomda izlemenizi tavsiye ederim. Gerekli vitaminlerini verdim ve o yüzden şu an kür yapmayacağım. Hani sizlere kürlerde hep diyorum en az on beş gün ile bir ay arasında hani kür yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok fazla, çok yoğun, e, hani üst üste kür yapılmaz. Faydasından çok e, zararı olur sevgili dostlarım. Sizlere onlardan da bahsettim. Fazla üst üste kür verildiği zaman da arkadaşlar faydasından çok zarar olur. Bu arada kürlerinizi, anneciğim bir saniye. Benim güzel kızım bir saniye. Arkadaşlar burada kusura bakmayın. Bu aralar kızımız diş çıkartma dönemi olduğu için hiç durmuyor maalesef. Ee, videoda da birkaç tane sesi çıktı. Şimdi arkadaşlar kür, dö- kür döneminde sulama yapacağınızı, özellikle sulamanızı e, doğrudan çeşme suyuyla yapmayın. E, muhakkak dinlendirilmiş su olsun. Eğer dinlendirilmiş suyunuz yoksa, yani ılık suyunuz yoksa sıcak suyla çeşme suyunuzu ılıtın, öyle verin. Doğrudan soğuk su verdiğinizde çiçekleri direkt kök çürümesi yapıyor arkadaşlar. Hani, hani kış aylarında çiçeklerimizin yaprakları dökülür. Ondan sonra bir sararır. Hani hiç olmadık zaman e, sararmalar olur. Yaprak dökülmeleri olur. Bu yüzden oluyor. Muhakkak bunlara da dikkat etmelisinizdir. Etmelisiniz. Ay dilim sürtüştü. Ee, bir diğer konu ise sevgili dostlarım, bir diğer konu ise e, sulama yaptığınızda topraklarda azalma oluyor maalesef. E, bu azalmalar azalma olduğu zaman muhakkak e, üzerine toprak ilavesi yapın. Çünkü e, toprak ilavesi yapmadığınız takdirde e, çiçeklerin kökleri sallanabilir, kırılmalar olabilir ve biz de bunların hiçbirini olmasını istemeyiz. Çünkü hepsine emek çekiyoruz. Gözümüzden hani sakınıyoruz çiçeklerimizi güzel olsun, parlak olsun, hani daha verimli olsun diye. O yüzden e, bunlara dikkat edin. Benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bana o güzel zaman ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Abone olup beğeni yapıp e, yorum yapıp kanalıma destek olmayı unutmayın. Sevgiyle, saygıyla kalın.